İsminizi ve buraya geliş nedeninizi alayım.
İsmim Bahtı Şen. Yasemin isminde sevgilim tarafından fare zehriyle öldürüldüm.
İsmi Bahtı Şen. Fare zehiriyle mefta oldu. Evet, Bahtı Şen Bey, sizi cennete alıyoruz. Buyurun.
Yaşasın! Sonunda bahtımın şen olacağını hissediyordum zaten. Teşekkür ederim.
İyi ahiretler.
Ay çöl sıcağından sonra burası cennet gibi geldi vallahi.
Senin bulunduğun her yer cennet gibidir Ruhsar'cığım.
Aa, fani tarafta Yasemin adlı birisi Azrail'in yanında çırakmış gibi çalışıyor maşallah. O da ne?
Ne oldu gözüm abla?
Mazhar'ın ismi merhum adayları listesinde yanıp sönüyor.
Aa, Mazhar'ın ismi mi dedin?
Evet.
Gözüm abla, gerçekten de Mazhar'ın adı yazıyor.
Evet. Demek ki Mazhar şu anda çok ciddi bir ölüm tehlikesiyle karşı karşıya.
O zaman hemen gidip Mazhar'ı kurtarmam lazım. Nasıl gideyim gözüm abla? Yağmur yağmıyor ki ya. Yani bir damla yağmur bir hayat kurtaracak. Ne olur ya.
Of, of Allah'ım, of Allah'ım, yanımda bir adam sürekli ya kanka git şu J'lerini düzelt, öyle gel, ne söyleyeceksen söyle ya.
Şimdi şöyle.
Hadi kankacığım, hadi, hadi. Hadi, hadi kapatıyoruz, kapatıyoruz.
Kanka.
Kapatıyoruz, hadi güzelim, hadi. Başka zaman yine gelirsin. Git J ara, bulduğun zaman bana haber ver, hadi bakalım. Hadi, ha, bak jüt oldun, jüt, ha. Hadi yürü, hadi yürü, doğrusu var. Ay Allah'ım ya. Kafamı mahvedecek. Bak, bak şimdi. Bundan kurtuluş yok. Ay Allah'ım. Ne var ne? Ah. <laughs> Merhaba, iyi akşamlar, hoş geldiniz Yasemin Hanım.
İyi akşamlar Mazhar Beyciğim. Ah, size kendi ellerimle nefis yemekler hazırladım.
Yemekler mi hazırladınız? Ah, biz arkadaşlar şimdi yedik, ben aç değilim, tokum tokum.
Aa, ama ben bunlar için tam 4 saat uğraştım. Vallahi yemezseniz gücenirim.
Ay ama ben nasıl...
Tamam, o zaman hepsinden birer lokma tadın.
Hepsinden birer lokma mı tadayım? Ay Allah'ım. İyi, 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 peki.
Yemeyecek misiniz ama hadi.
Yiyeyim bari. Aa, o pirinçlerin hepsi aynı tarafa mı bakıyor? Ne kadar güzel şey yapmışsınız pilav. O da çorba mı? Öbürü de.
Evet.
Ah, bir dakika.
Tamam o zaman önce çorba.
Bak, bak bu kadın geldikten sonra Mazhar'ın mefta adaylığı iyicene arttı Ruhsar.
Bu yemekler zehirli galiba gözüm abla.
Evet, hem de içinde en kuvvetlisinden fare zehiri var.
Yeme aşkım, ne olur yeme o yemekleri, yalvarırım yeme lütfen.
Mazhar, Mazhar sakın yeme çocuğum, sakın.
O kadar uğraştım ki.
Çok severim ben de kuru köfte ama çok tokum.
Aa, öyle mi? Hadi hadi açın ağzınızı bir lokmacık.
Keşke aç ol. Hadi sizi kırma.
Merhaba Mazhar Bey. <laughs> Patenle gezmeye çıkmıştım da kader beni sizin eve doğru getirdi. Aa, yemek mi yiyorsunuz?
Yemek... Ay, dur, yavaş ol sen sakın.
Vallahi durdu.
Hey be!
Allah'ın cezası salak, her şeyi mahvettin.
Reyhan.
Ay, ama ne yapayım, duramadım, belki frenleri patlamıştır onun.
Tamam Reyhan, Reyhan, Reyhan. Sen eve daha fazla zarar vermeden git artık buradan. Hadi git.
Kahretsin!
Allah'ım dur.
O kadar da uğraşmıştım sizin için.
Olsun, ne yapalım, oldu bir kere.
Aa, şimdi ben masaya çarparak durduğuma göre demek ki bundan sonra elimde bir masayla kaymam gerekiyor. O zaman öğrenebilirim değil mi Mazhar Bey?
Öğrenebilirsin. Şimdi sen şuradan git böyle, çevre yoluna sap, oradan Tem'den doğru Bolu'ya kadar gidersin, tamam mı?
Tamam, hangi tesislerde durayım?
Aferin be Reyhan. Bir gün bu kadar önemli bir işe yarayacağın kimin aklına gelirdi?
Kuş sütüyle beslerim seni.
Ile beslerim seni.
Ta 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 ta.
Hay Allah, güzelim yemekleriniz döküldü.
Siz hiç üzülmeyin Mazhar Bey, ben sizin için bir daha pişiririm.
Ortalık battı, şunları toplayalım isterseniz.
Aa, bırakın, erkekler böyle şeyleri yapmaz. Ben şimdi toplarım.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Ama siz de bir kadının yapamayacağı bir şey yapabilirsiniz.
Nasıl yani, anlayamadım.
Aa, çok sevdiğim bir abajurum vardı. Bozuldu.
Aa!
Bir bakabilir misiniz?
Tabii bakarım. Allah Allah, güzel de görünüyor. Temassızlık olmasın.
Olabilir. Hadi siz ona bakın, ben de buraları toplayayım.
Peki, ben ilgileniyorum bununla. Allah Allah.
Ruhsar, şuraya bak.
Aa!
Ay Mazhar yine ölüm tehlikesinde.
Ay bu manyak kadın yine bir şeyler yapacak galiba gözüm abla.
Allah Allah. Ne oldu acaba bu? Bunun içindeki ampul falan yanmış olmasın?
Olabilir. Siz sıkı sıkı kontrol edin Mazhar Bey.
Benim elim böyle işlere çok yatkındır. Dur bakalım ne olacak.
Bir erkek daha layığını buldu. Bütün erkekler ölmeli. Bütün erkekler ölmeli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El